Cehennemi benden al çıkma sokaklarımı al et seni seni bir desen tadı onları. Bir desen nasıl bir kıyamettir özlemek yaz ortasında üşümek kara kışta terlemek her gece uyumadan seni düşünmek uyandım da resmine bakın, yüzünde parmaklarımı kestirmek gibi. Bir bilsen ne zor hasretine mısralar var süslemek. Ne zor yokluğuna şiirler dizmek. Her satırda kalıyor kalbim. Nefesimi kesiyor seni özlemek. Ey gözlerine dolu yüreğinde uyumak istediğim kadın. Söyle şimdi bir anlam taşır mı seni özlediğimi söyle. Bir gelsen. Prangaları kırılır yalnızlığımın. Yaşadığın coğrafyanın toprağına cemre düşer. Almam kazanır Akdeniz'de bir şehir. Ardın sıra bahar gelir. Çiçekler açar. Yüreğimde yüreğine kuşlar konar. Ah bir gelsen. Sensizliğimin iki yakasını bir araya getirsen. Geceme ayıracağını, gözlerimi umudu yorgun gönlüme sevdayı giydirsen. Şimdi gelsen, geldiğin yollara papatyalar sersem. Ey uğruna şiirler yazdığım adam, kalbimi avuçlarına versem ve yüreğime hoş geldin desem. gün gülsen, güneşi doğursa gül karanlıklardan kurtulsam, sesini duysam, kanatlansa ruhu, coşkulu bir nehir gibi yüreğime çağlasa, unutsa beni acı, tanısa beni mutluluğu, kurumuş şu ömrüme hayat versen, bir gün sen ve ben gülüşünün orta yerinden öpsem, dirilse umutlarım, dağlarımı yeşilir, Gökyüzüme maviyi... Sol yanıma umudu giydirsen... Bir gün sen sevdiğim... Bir gün sen... En güzel şiirleri Gülüşüne dersen... Ve ben... O güzel gülüşünün... Orta yerinden öpsem... Bir sevsem... Karanlıklar çekilir... Güneş doğar sevdiğin yerde... Mavi bir şiir olur özlemlerim ayaklarım kesilir geldiğin yerde. Bir sevse papatya tarlasına döner çorak topraklar. Bahar dalına tutunur yüreğim. Yeniden doğarım beni sevdiğin yerde. Bir bilsen. Adana ne mısralar döküldü. Her şiirde söküldü ciğerim. Bir gün sen. Gülüşine ömrümü ram eylesem bir gelsen. Hasretten yorulmuş gönlüme can versen. Bir bilsen. Bir gelsen. Bir gülsen. Bir sevsen. Aşk olur birden. Beni sevdiğin yerden. Sen yağmurumu taşıyan bulut. Ayazımı beklediğim sabah. Sen salıncak kurduğum ağacın. Bok. Sen dalgın yürüyüşlerim Sen canlı çıktığın yangın Sen ertelediğim acelem Sen içtikçe susadığım Sen düşersem açılan kanat Sen yazdıkça uzayan şarkım Sen dört mevsimim melezi.